Dünya Bankası.
Günaydın. Muhittin Bey.
Günaydın.
Nasılsınız?
Nasılsınız? Merhaba. Hoş geldiniz. Biz söylemimizde hep Türk turizminin başkenti olarak gördüğümüz Antalya'mızda bir taraftan il olarak dünyada 4. sırada, Avrupa'da 3. sırada olan bir il olarak sizlerin desteğiyle birçok projeleri gerçekleştirerek ev sahipliği yapmaya çalışıyoruz. Türkiye'de normal yerleşik nüfus olarak 5. iliz biz. Bizim bu anlamda Antalya'mıza katkı koyan işte IFC olsun, Makro Bey'le de görüştük, Dünya Bankası, İller Bankası olsun, işte biz tüm kurum kuruluşlarla işbirliği içerisinde de yatırımlarımıza da bir taraftan da devam ediyoruz. Çok hızlı gelişen Altıntaş'la başladık. Diğer taraftan da 3. hafif raylı sistemle ilgili vagon alımıyla ilgili 4. hafif raylı sistemimiz var. Bundan yaklaşık 8 ay önce yine hep birlikte konuşmamızda Antalya ve Konya pilot bölge olarak konuşulmuştu. Beraberdik, hep beraberdik arkadaşlarımızla. Bu konudaki desteğiniz için de ayrıca teşekkür ediyorum. İnşallah bu görüşmelerimizin sonucunda Antalya'mızda Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak, su idaremiz olarak çalışmalarımızı yine azimle, gururla 5 yıl daha dedik biz seçim bildirgemizde de bunları söylemiştik zaten. Bundan sonra da yine çalışmalarımıza aynı şekilde devam edeceğiz. Bir taraftan da biz Türkiye'de 30 belediye içerisinde işçimize, emekçi kardeşlerime, kurum kuruluşlarımıza günü geçmiş borcumuz da yoktur. Bunda da hem çalışma arkadaşlarımızın katkıları, hem geçmiş dönemden 30 yıllık bir parti siyasi başkanlığım olması, belediye başkanlığı yapmış olmamdan dolayı, bir de işte IFC olsun, Dünya Bankası, İller Bankası, tüm yurt içi yurt dışı kurumlarımızla beraber çalışmamızın da sonucudur bu başarımız. Hepinizin katkısı vardır. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
And political experience makes the success successful. Of course, we
Çayınızı. Teşekkür.
all.
D for
Olarak isterseniz başkanım biz hani sebebi ziyaretimizi Antalya ile çalışmamız çok geçmişe dayanıyor.
S.
2006 yılından beri İlbank aracılığıyla Dünya Bankası kredisi kullanıyor.
We have a long history of cooperation with Antalya since 2006.
Aslında sizin çok çok daha eskiden Dünya Bankası tecrübeniz var, onu da biliyoruz.
Antalya is using World Bank credit loan, and we know that you have also experience about experience of World Bank funded project.
Bizden önce yani. Ama hani şu anki sebebi ziyaretimiz aslında bu 8 ay önce başlayan çalışmaları kaldığı yerden biraz olsun daha devam ettirmek.
This visit specifically aims, I think 8 months ago we have started the project negotiations and consultations and to resume them.
Biliyorsunuz bir deprem geçti, önceliklerimiz değişti.
There's been an earthquake, and some priorities may have changed with impact.
İlbank olarak bizim de biraz çalışma alanımızı o tarafa kaydırmak zorunda kaldık aslında.
We have changed our area of focus because of the change, and the project was also a little suspended.
O yüzden projeye bir miktar ara vermek zorunda kalmıştık. Şimdi tekrardan kaldığımız yerden devam edip belki sizin değişen ihtiyaçlarınız var mı?
Now we will resume from where we stopped.
Biraz hani önceliklerinizde değişmeler var mı?
Are there any changing needs and any changes in your priorities to better understand the changing conditions and the need to revive it and a fresh start in Konya and Antalya.
Bunları biraz daha anlayıp aslında hani yeni bir başlangıç yapmak için hani Konya ve Antalya'da tekrardan bir çalışma başlatmak istiyoruz.
We started this
Bu çalışmaya hani bu ikinci etabında diyelim IFC'de finansmanı nasıl arttırabiliriz noktasında nasıl katkı verebiliriz?
study as the second stage. IFC will also contribute how can we increase financing options for World Bank and IFC will have a joint financing, creating a leverage impact, increasing the amount of financing and contribution of IFC, exploring the opportunities
Yani Dünya Bankası ile IFC'nin ortak bir finansmanı olacak şekilde projeyi nasıl hani bir kaldıraç etkisiyle finansman miktarını yükseltebiliriz? Aslında biraz da onun fırsatlarını arıyoruz diyelim.
Daha önce belirlemiştik sizin öncülüğünüzde.
of the project. Previously, we have determined there has been too much of carbon emission from and many related focusing on
Ulaşımdan bizim çok karbon salımı vardı. Vagon, elektrikli otobüs, şarj istasyonu bir şey çalışma olarak ilerleyecektir.
Evet.
environment and environment-related intervention.
Maybe I can add from the World Bank side.
Teşekkür ederim.
My name is Joanna Masic. I'm the team leader from the World Bank, and as Gonul said, we work very closely with Antalya for many years and very good cooperation, which is why Antalya and Konya as well were selected to be this pilot for this new program.
Dünya Bankası tarafından Joanna Masic Hanım da takım lideri projeyle beraber çalışan ekibin, Gönül Hanım'ın da ifade ettiği üzere bizler Antalya şehriyle, Antalya Belediyesi ile daha önceki projelerde güzel işbirliklerimiz oldu. Yıllara sari bir işbirliğimiz var. Antalya ve Konya şehirlerinin zaten pilot olarak seçilmesinin bir nedeni de bu finansman modeliyle çalışmaya aşina olmaları ve tecrübeleri.
And the impetus for this program is that we know globally cities around the world are really facing the real day-to-day frontline challenges of climate change and also being champions to mitigate emissions themselves.
Bu projenin neşet etmesi, ortaya çıkmasındaki düşünce de şuydu. Şimdi küresel olarak baktığımızda artık şehirler ve yerel yönetimler iklim değişikliğinin günlük hayata yansıyan sorunlarıyla birebir karşıya karşıya gelen ve bunlara çözüm arayan temel yönetim organları ve bu alanda da gerçekten etkili müdahaleleri gerçekleştirerek somut anlamda etki doğurabilecek müdahale olanaklarına, imkanlarına sahip yönetimler.
But we also know that subnational financing and access to financing for cities faces many barriers, not in Turkey only, but around the world.
Ama yine biliyoruz ki bu müdahale alanları anlamında fırsatlara, potansiyele sahip olan yerel yönetimlerin bunları hayata geçirecek finansmana erişim noktasında zorlukları, güçlükleri var. Sadece Türkiye'ye özgü bir durum da değil. Dünyanın her tarafında yerel yönetimler bu kadar büyük çaplı altyapı yatırımlarının finansmanı noktasında engellerle, bariyerlerle karşılaşabiliyorlar.
So we really want to take those two pieces, the climate action and the subnational finance, together to have a transformational program in Turkey that can demonstrate not just to other cities in Turkey, but globally as well.
Şimdi biz bu iki unsuru bir araya getirerek belediyelerin iklim değişikliği eylemi noktasındaki hazırladıkları planları ve sahip oldukları müdahale ve etki doğurma potansiyelini bir taraftan, diğer taraftan da bunların hayata geçirilmesi için sağlanabilecek finans kaynaklarını onlara temin ederek veya erişimlerini sağlayarak sadece Türkiye'deki diğer şehirlere değil, dünyanın başka yerindeki yerel yönetimlere de örnek olabilecek, ilham verebilecek bir çalışmanın, dönüştürücü bir çalışmanın çabası içerisindeyiz.
So finally, thank you for your strong support, and very useful to hear your priorities as well. And we look forward to work with you on this important program.
Sizlere de çok teşekkür ederiz bu projeye güçlü desteğiniz için. Arkadaşlarımızın belirttiği üzere burada sizin ihtiyaçlarınızı ve önceliklerinizi daha iyi anlamak için bulunuyoruz ve beraber bu proje faaliyetlerini başarılı bir şekilde hayata geçireceğimiz inancındayız.
İklim Bakanlığı da işbirliği içerisinde onun 30 büyükşehir içerisinde ilk sıralardayız. Hem ödüllerimizle hem çevre duyarlılığıyla ilgili, projelerimizle ilgili Gaziantep Belediyesi de dahil oldu. İki büyükşehir belediyesi ve diğer kurum kuruluşlarla beraber işbirliği içerisinde zaten görüşmelerimiz de devam ediyor. Yani o anlamda da biz Türkiye'de zaten bir öncülük de yapıyoruz.
Other local governments, peers, and with this. Before that, we had a joint event with the Ministry of Environment Urbanization and Antalya is one of the top ranking cities that could be inspiration and model for other local governments. Paris Agreement that we have emission reduction goals and carbon emission.
Mr. Mayor, as you know, you can always count on IFC when it's about supporting development of infrastructure in Antalya and Especially when it's about supporting environmental projects like this initiative intends.
Altyapı geliştirme projeleri söz konusu olduğunda, özellikle de bu çevreyle ilgili altyapı yatırımlarının finansmanı söz konusu olduğunda her zaman IFC'ye güvenebileceğinizi tekrar size ifade etmek isterim.
We're happy to contribute to this project, and we'd like to make a contribution according to your priorities and according to the budget availability of the city and its capacity to repay sustainably all its debts.
Tabii ki bu projeye katkı vermekten büyük memnuniyet duyuyoruz. Bu katkımızın da şehrin ihtiyaçları ve öncelikleri temelinde şekillenmesini ve diğer taraftan da şehrin ve şehir yönetiminin mali imkanları, borçlanabilme kapasitesi ve bu üstleneceği finansal yükümlülükleri uzun vadeli ve sürdürülebilir şekilde yerine getirebilme ve krediyi geriye ödeyebilme kapasitesiyle ve ihtiyaçlarıyla orantılı, dengeli bir şekilde bir katkı olmasının çabasındayız.
Ziyaretiniz için tekrar teşekkür ediyorum.